Husqvarna profesyonel motorlu testereler ve kesim sistemleri, kesim deneyiminizi optimize etmek için birlikte geliştirilmiştir. Yeni zincirin kutusunu açarken, zincirin Husqvarna motorlu testerenize mükemmel şekilde uyacağını bilmenin güvenini her zaman hissedebilirsiniz. X-Cut zincirler keskindir ve kutudan çıkar çıkmaz kullanıma hazırdır. Anında. Üstün taşlama açıları ve keskin kenarlar, hassas kesimler ve benzersiz kesim verimliliği sağlar. Husqvarna üretim süreci, özel olarak tasarlanmış makineler, yüksek taşlama otomasyonu ve hassasiyet seviyeleriyle zincirlerin genel kalitesini korur. Husqvarna X-Cut ile maksimum üretkenlik ve mükemmel sonuçlar için optimum kesme kapasitesini elde edeceğinizden her zaman emin olabilirsiniz.